Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Düzce Merkez'den sektörün en iyisi Liva Yapı İnşaat'tayız. Yanımızda ise firmamızın kurucusu ve sahibi beyefendi Nimet Gönültaş bulunmakta. Bakalım kendileri güzel çalışmalarından bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Nimet Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi firmanızın genel hatlarıyla çalışmalarını sizden öğreneceğim ama sizi önce bir tanıtalım. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize Nimet Gönültaş kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Evet. Öncelikle ben teşekkür ederim.
Sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için.
Eyvallah. Adım Nimet, soyadım Gönültaş. 1986 doğumluyum.
Ağrılısınız.
Aslen Ağrılıyım.
Evet.
1998 yılından itibaren Düzce'de ikamet ediyorum.
İkametgah ediyorsunuz.
Evet.
Peki. Şimdi Düzce'ye geldiniz ama tabii burada bir esnaflıkla ilgili bir çalışma başladı. Siz sürekli bir inşaat sektörünün içerisinde birisiniz, değil mi?
Evet.
Neler yaptınız bu geçmiş süreçte firmanızı kurmadan önce?
Ya, firmamızı kurmadan önce yani biz nasıl diyeyim, çekirdek kadro diyelim.
Evet.
Yani biz bu işin ana temelinden başladık.
İnşaatın hangi bölümlerindeydiniz mesela?
İnşaatın şimdi yaklaşık olarak şöyle diyeyim, alçısını, seramini, montalamasını, iç dekorasyonu, ince işçilik üzerine anahtar teslimine kadar
Hı hı. Aklınıza gelebilecek bütün yaptınız.
bütün işlerde tabii
Peki firmayı ne zaman kurduk?
firmayı yaklaşık 1,5 sene önce kurduk. Daha önce hep sürekli taşeronluk yapıyorduk. Nasip oldu, açtık firmamızı.
Dediniz kendi yerimizi yapalım artık.
Kendi iş yerimizi açalım.
Gayet güzel. Peki ekip var. Tabii bir ruh var.
Tabii.
Çalışırken bunlar önemli. Uzman bir kadro ortaya çıkarttınız.
Tabii.
Kaç kişilik bir ekibiniz var?
Şu an 22 kişilik bir ekibim var.
Evet. Bu sayı tabii dönem dönem değişiyordur.
Dönem dönem değişiyor. Şimdi yaz oldu mu onlar 35-40 oldu ama kışa doğru olduğu zaman iş azalmasından dolayı düşürüyoruz onu biraz daha.
Biraz daha düşüyor sayımız. Anahtar teslim işler dediniz. Konuklarla nasıl bir istişare yapıyorsunuz? Yani size nasıl ulaşıyorlar ve nasıl ilerliyor hizmet?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında bir şey yapmanıza gerek yok. İşinizi adam akıllı yaparsanız onlar sizi zaten ister istemez buluyor.
Evet, dürüst, adabıyla yaparsanız diyorsunuz.
Şimdi bizim için önce iş güvenliği.
Evet.
İş güvenliğimiz var. Son sistem bir çalışmalarımız var. İskele bazında olsun, iş güvenlik konusunda olsun.
Tabii artık onun denetimleri de arttı.
Tabii tabii. Şimdi artık eskisi gibi değil. Biz mesela eskiden çalışırdık. Yeri gelir caminin önünde dururduk. Bir şekilde iş bulurduk. Ama şu anda bir sistem yok. Sigortası olmayan bir adamı inşaata bile alma durumumuz.
İş belgesi gerekiyor.
Tabii ustalık belgesi burada da zaten bulunuyor. Herkese ustalık belgesi, evranı vesaire.
Hı hı. Evet. Peki şimdi size geldiler. Nasıl bir sözleşme, anlaşma yapıyorsunuz? Önce gidip bir yeri mi görüyorsunuz? Malzemeyi mi çıkarıyorsunuz?
Tabii şimdi şöyle bir şey, bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi malzemenin kalite olması.
O da önemli.
Tabii çünkü bizim iş sektörümüz direkt insanın kendi, yani psikolojik olarak biz insanın psikolojisiyle direkt muhatabız.
Evet, konuşuyorsunuz, onu bir dinliyorsunuz değil mi?
Bir de bir insan şimdi gelmiş 40 yaşına, bir ev yapacak, yani ömrünün sonuna kadar bir ev yapacak. O insanın psikolojisi, yani psikolojik ruhunu onun güzel olması lazım.
Evet.
Kötü yaparsan bu sefer <laughs> adam diyor ki ben buna 40 yıldır çalıştım, getirdim böyle adamlara verdim, bak evi batırdılar.
Güzel olması.
Yani biz dikkat ederiz böyle şeylere.
Bu da önemli bir şey.
Şimdi
Onu dinliyorsunuz konukları. Sonuçta dediğiniz gibi yıllarca biriktirdiği belki bir birikimini size veriyor. Sizden de bir güzel iş bekliyor.
tabii ki de buna dikkat etmezsen bir kere daha yani ikinci işi alamazsın.
Siz buna dikkat ediyorsunuz bir kere. Evet. Peki bir inşaatın iç kısmında neler yapıyorsunuz mesela?
Kaybedersin. İç kısmında genellikle dekorasyon örneklerimiz de var.
Evet.
Görsel olarak yaptığımız yerler de var.
Hı hı.
Dış cephe ısı yalıtımını, alçısını, seramiğini, stroperini, yani aklınıza gelebilecek ince işçilik ne varsa elimizden geliyor.
Evet. Hem dışarıda hem iç kısımlarda bu uygulamalar yapabiliyorsunuz.
Hem içeride. Evet, evet.
Peki renk modelleri nasıl seçiyorsunuz? Konuklarla beraber mi istişare yapıyorsunuz?
O genellikle müşterilerin tarzlarına bırakıyoruz.
Hı hı.
Onların seçtiği tarzlar var. Tabii bizim de fikirlerimiz var.
Onları da öneriyorsunuz.
Tabii şöyle bir şey var. Mesela biz bu konuda bir karşı karşıya geldik. Savcı bir abimiz var. Evinin tadilatını yaptık.
Evet.
O bir fikir söyledi. Yani olmaması gereken bir şeydi. Biz de dedik yani siz <laughs> karşınıza biri geldiği zaman biz sizin yerinize karar verebilir miyiz? O sizin işiniz, bu da bizim işimiz.
Evet.
Bize bırakın, biz bitirelim. Beğenmezseniz o zaman biz sizden hiçbir hak talep etmeyiz. Allah'a şükür. O işten sonra o abinin aracıyla bize yaklaşık bir 10 tane iş daha geldi.
Evet. Gayet güzel. İşte bu da bir müşteri portföyünüzü genişletiyorsunuz bu sayede.
Tabii.
İnsanlara o güveni de veriyorsunuz sonuçta.
Tabii.
Bu da önemli. Nerelere kadar uzanıyor bu hizmet ağınız? Sadece Düzce değil herhalde.
Ya Düzce'nin etrafında yani ilçelerde yaklaşık olarak yani etrafımızdaki illere de gidiyoruz.
İlçeler.
Bolu'ya, Akçakoca'ya, Alaplı'ya, Ereğli'ye, Karasu'ya, Adapazarı'na.
Adapazarı var, Sakarya var, değil mi?
Tabii.
Bunların tamamına gidebiliyorsunuz.
Tabii yani şey olarak buradaki çalıştığımız bağlantılar dışarıda iş yaptıkları zaman yani dışarıya birebir çıkmıyoruz.
Evet.
Ama burada çalıştığımız müteahhitlerin bağlantıları var ise çünkü etrafımızda bizim çalışanlarımıza bir emek veriyoruz. Sektörde de çok farklı yapılar var.
Hı hı.
Üçkağıtçılar da <laughs> kısacası söylüyorum.
Yani sektörde aslında biraz üçkağıtçı kelimesinden dışında biz merdiven altı diyelim ona.
Merdiven altı demeyelim.
Merdiven altı yapanlar var. İşini düzgün yapmayan kişiler var. Bu biraz sektörünüzün de herhalde sıkıntısı anladığım kadarıyla. Size de zarar veriyor büyük ihtimal anladığım kadarıyla.
Ya aslında işin gerçek bir yüzü var. Allah sizden razı olsun. Hani her şey karşılıklı olur.
Evet. Ben size teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Eyvallah. Ben de
İnşallah ilerleyen bir zamanda firmamızın işleri büyüdüğünde tekrar farklı bir çalışmanızda görüşmek dileğiyle.
eyvallah. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Düzce merkezden sektörün en iyisi profesyonel bir hizmetten bahsettik. Liva Yapı İnşaat'tan Beyefendi Nimet Gönültaş'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.